Selamlar. Bugünkü kahvaltı menümde yeşil kabaklı omlet yapacağım. Bunu nasıl yaptığımı sizlere göstermek istedim. iki kaşık sıvı yağ, üzerine rendelenmiş yeşil kabağı ekliyorum. Biraz tuz. Daha sonra yumurtasına tuz ekleyeceğim. Kapağını kapatıp biraz pişiriyoruz. Yumurtayı çırpalım. Biraz tuz ekliyorum. Güzelce çırpalım. Ben biraz pul biber de ilave ediyorum, seviyorum. Bakalım biraz karıştıralım nasıl. Evet, yumuşamaya başlamış. Yaklaşık beş dakika falan pişiyor böyle. beş dakika sonra yumurtasını ekleriz. Evet, bakalım ne aşamada. Hmm, evet, güzel yumuşadı, sotelendi. Şimdi yumurtasını ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Biraz böyle pişecek. Yumurta güzelce kabarmaya başladı. Birkaç dakikada hazır olur. Ben kabağı fazla aşırı pişmiş sevmediğim için e, soteledikten bir beş dakika sonra yumurtasını ilave ettim. Bu tarz seviyorum. İsterseniz e, beyaz peynir de ekleyebilirsiniz ya da kaşar peynir de ekleyebilirsiniz. Ben bugün sade yapmak istedim. Kontrol edeyim. O, evet oldu. Şimdi tabağa alayım onu. Evet, omletimiz hazır. Biraz daha üstüne ben pul biber serpiştiriyorum. Afiyet olsun.